Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şey yapacağız. Nedir o? İskele yapacağız ama nereye yapacağız? Şu tarafa doğru falan herhalde yaparız veya tam şu tarafa yapacağız arkadaşlar. İskeleyi. Şu an bu arada bu tavuk küçüktü, büyüdü şu an. İskeleyi şu an buraya yapalım. Şu an ben eşyalarımı birazını atmam lazım. Şimdi onları eşyalarımı boşaltmam lazım. Şuraya bir şunları koyalım. Toprak olmaz büyük ihtimal. Şu çiçekleri falan koyalım. Cam önemli değil. Bu da önemli değil. Bu olabilir. Demirim. Bunları yapacağız vardı. Kimya standı. Şimdi yapabiliriz. Bu arada benim topraklı şeyim nerede? Aa, burada. Değil. Şimdi ya uyuyalım ilk önce bir. Hemen uyuyalım. Hem bir de malzeme toplayalım. Malzeme. Bu. Aa, hiç eşyam kalmadı mı? Ben hiç odunlara koymadım değil mi oraya? Koymuşum. Bu arada odun kasmamız lazım çünkü odunumuz çok azaldı. Bu kadar yeter. Birazcık da çit yapmamız için de nerede? Bundan lazım. Bundan da böyle yaptık. Şimdi bundan da lazım birazcık çünkü o şey yaparken gitti. Şimdi burada şuraya iskele yapacağız. İskele bu tarafa doğru mu baksın, bu tarafa mı? Öyle baksın işte. Bu tarafa doğru baksın. Birazcık şöyle yapalım. İskele nasıl oluyor? Bir tarafa doğru bakacak. Benim şeyim var mı? Baltam var. Şimdi buradan taş baltayla kesiyoruz. Şimdi burayı böyle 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 ilerleteceğiz. Ben böyle burayı şey yapayım. Büyüteyim.
Sonra bir yapayım geleyim arkadaşlar. Ben bu şeyi buraya kadar falan çıkartayım. Geleyim sonra, hadi görüşürüz. Bay bay. Şey yaptım böyle. Şimdi çitleri koyalım. Aa, çitimiz bitti. Hemen çiti yapıp şey yapalım. Gidelim. Şimdi çitler için şey lazım. Çit yapamıyoruz şu an. Şundan. Sonra da bu kadar da yetmez. Bize daha fazla lazım. O yüzden birazcık daha bundan ve birazcık daha bundan. Sonra da çit. 15 tane yeter büyük ihtimal. Yine yapalım. Aa, bu iskeletler şey olacaktı. Bir tarafa doğru açılması lazım. Bunu nasıl? Burada kargaşa olmuş. Ama şey olmuş. Birleşmişler hepsi. Şimdi buradan yetti de. Böyle şey yaptık. Sıkışık oldu ama zaten şuraları kırmam lazım. Çünkü buralara gemi gelecek. Yani iskele gelecek. Buraya şey böyle bağlanacak gibi olsun. Sonra buralara yapabiliriz. Böyle bir tane. Bir tane de buraya iskele bence iyi. Şimdi elimizdeki olan iki tane şeyi. Aa, yumurta yapmış bizim şey. Tavuk. Şuradaki. Şuraya koyalım. Bende şey var mı? Yok. Hani böyle asıyorduk ya şey. Ondan yapacağım. Bulmam lazım. Şimdi hemen sandığıma bakıp bakayım. Bir tane var. Bu nasıl yapılıyor? Bunun ismi ne? Tasma. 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 İplerden lazım. Bir dakika. Bu tasmayı biz şey yapabiliyor muyuz? Takabiliyor muyuz? Bağla. Ha, evet. İlk önce bunu bağlayayım. Birazcık şöyle iteyim ki. Birazcık böyle. Evet. Şimdi bize ipe lazım. İp lazım. Bizde ip var mı? Bunu ipe dönüşebilir miyiz? İp nasıl yapılıyor? İp.
Neydi onun ismi ya? Tasma. Tasma. Nasıl ya? Ha, burada olmuyor, doğru. Şeyde oluyordu. Hemen şimdi hemen şeye gidip bakalım. İp. İp. Tasma mı? Tasma. İp. İp nasıl yapılıyor? Şeyden yapıyoruz. İpi nasıl bulacağız ya biz? Örümceklerden bulmamız lazım veya şeylerden. Şimdi şu anda onu yapamam. Boş ver, böyle kalsın. Seni de hatta şunu da şuraya koyayım. Çoğunlukla bunu kullanıyorum. <clears throat> Şimdi tavuğumuz kaç tane var? Bir tane var. Bunlar da büyümüş. Ekelim. Sen de alayım. Buraya full patates. Evet. Tamam. Ben bir dakika bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iskeleyi şey yapacağız. Meşale şöyle buralara. Sonra meşale yapalım. Hı. Bu kadar yeter. Buraya ve buraya. Bitti. Şöyle. Hatta şuraya. İske.
İskele. Evet. Bir dakika. Daha iyi yazı yazacağım. Nerede? İskele. Le. Şöyle. Neden olmadı? Boş ver. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada iskeleyi yaptım. Görüşürüz. Bay bay.